Merhaba, selam arkadaşlar, nasılsınız? Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizin için burada bir video çekmiştim. Tekrar geldim. Çok istek üzerine tekrar şu videoyu size çekmek istiyorum. Şöyle bir kapalı kaya mezarımız var. Gerçekten çok güzel. Şöyle içeri gireyim. Yavaş yavaş size göstereyim. Mükemmel bir yer dostlar, mükemmel bir yer. Şöyle hemen şuradan içeri doğru gideyim. Şaşırdım kaldım bunu gördüğüm zaman. Tabii içeri girip çekmemiştim size. Ama bugün burayı size çekmek istiyorum. Gelin hep beraber bir bakalım. Neyimiz var, neyimiz yok bir görelim bakalım. Ama ne olur, ne var, ne yok onu da bilmiyorum. Yavaşça bir ilerleyelim bakalım içeride neler var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gerçekten kocaman bir kaya mezarı, içi kazılmış şu anda. Gerçekten bayağı bir kazımışlar. Şuralarını hep kazımışlar dostlar. Biraz da ilerleyebilirsem size göstereceğim. İçeride inşallah bir şey yoktur. Etrafta birkaç insanlar var. Oh, şöyle kaya mezarımızın içini size göstereyim dostlar. Şöyle. Hemen ilerisi daha kazılmış. Şöyle göstereyim. Biraz daha gidebilirsem. Çok tehlikeli bir yer ama şöyle. Şurası da kazılmış. O kadar güzel bir yer ki dostlar. Muhteşem bir yer. Bakın şöyle göstereyim. Şuralar hep kazılmış. Şurada hemen kemikler var. Şöyle göstereyim dostlar. İçeride nefes almak bile zor şu anda. Şurası hemen ileri doğru gidiyor galiba. Orayı kazmışlar, bırakmışlar. Şurasını şöyle göstereyim. Nasıl bir bu kadar kazıdılar bilmiyorum. Çünkü taşlar hep kazılmış. Mezarın üstü kazılmış galiba. Altlara doğru inilmiş. Şöyle göstereyim. Sanırsam mezarımız şuradaymış. Orayı komple aşağı indirmişler. Evet dostlar. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Kaç bin yıllık, ne zamandır, ne zamandandır hiç bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir yer. Şuralara kadar kazılmış. Bir şeyler bulundu mu, bulunmadı mı bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Topraklar daha yeni. Bunun üst tarafında bir tane yer çekmiştim. Tam inmeye çalışırken burayı görmüştüm. Tabii ki içeri girememiştim. Biraz <laughs> korkmuştum arkadaşlar. Ama şu anda çobanlar var galiba arkada. Biraz cesaret topladım. Onlardan da cesaret topladım. Ve burayı size çekmeye karar verdim. Daha ileride ne var onu da bilmiyorum. Bakın şurası oturma yerleri gibi. Bilmiyorum. Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz ama şöyle bilmiyorum. Şuraya da şöyle göstereyim. Şöyle tekrar dışarı doğru çıkalım. Şöyle yavaşça hemen ön tarafını şöyle bakalım. Belki buraların bir sunağı vardır. Hemen üst tarafında şuralarda dostlar daha bir şeyler konulan yerler olması gerekiyor. Şuradan şöyle bir üst tarafta bir şey var mı yok mu onu da bilmiyorum ama şuraya bir bakacağız. Hemen şurada çok güzel bir yer arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bir üst tarafına çıkalım bakalım üst tarafında neler var. Bir de ona bakalım. Evet dostlar. Hemen mezarımızın üst tarafına çıkıyoruz. Hemen üst tarafında, arka taraflarında bir tane daha büyük kaya mezarımız var. Bir de ona bakalım. Şöyle gerçekten harika yerler. Nefis yerler. Hemen mezarımızın üst tarafı şöyle göstereyim. Buralar da kazılmış. Şöyle şuradan dönelim. Şuraya kadar gidelim. Bakın dostlar. Hemen buralarda da yeni kazılar olmuş. Şöyle göstereyim. Bakın. Daha yeni. Öyle söyleyeyim size. Şöyle. Hemen üst tarafında yine kocaman bir kaya mezarımız var. Şuradan önce şurayı bir alalım. Bakalım burası neymiş, tabi burada inebilirsem göstereyim dostlarım.
Buralar kazılmış, kazılmaya başlamış. Hemen şöyle göstereyim. Bakın dostlar. Şuralarda kazılmış. Şöyle kaya mezarımızı alayım. Bakın. Şurası yine öyle. Mükemmel, mükemmel dostlar, mükemmel bir yer. Şurada hemen eskilerden galiba mum koydukları yerler olmalı. Yani tabi biliyorsunuz eski mezarların önünde böyle mumluklar olurdu. Bakın şurası hemen bir tane yerimiz. Şurası yine öyle. Harika. Harika arkadaşlar. Şuraya inebilirsem şuradan da ineyim yavaşça. Evet dostlar, bakın şimdi kazılan yerlerde size şöyle küp parçalarını göstereyim. Bakın. Ve kazılan yerler kapatılmış. Şöyle göstereyim. Şuralar yine kazılmış. Hemen şurada bir yer daha var. Onu ben size göstereyim. Yürüdük sıra, baktık sıra gerçekten ilginçleşiyor buralar. Bakın. Gerçekten ilginç yerler. Şuradan geçilebilir mi acaba? Geçeyim mi bilmiyorum ama görmek de istiyorum. Şuraya geçeyim. Şuradan şöyle bir geçit var. Hemen şurada bir inci var. İncir ağacının dibinde yine bir oyuk bir mezar gibi bir yer var. Tabii incir olan yerlerde gerçekten mezarlar da oluyor. Buradan geçebilir miyim bilmiyorum. Çok dar bir alan. Öbür tarafta dolansam acaba alabilir miyim onu da bilmiyorum. Görebilir miyim? Şöyle tekrar şöyle göstereyim dostlar.
Hemen mağaramızın çıkışı. Pardon, kaya mezarımızın. Evet. Buralar ne zaman kazılmış bilmiyorum ama buralar önceden kazılmış. Şöyle göstereyim. Ki orada bir tane de oyuk var. Arkaya doğru gidiyor. Ama buralar daha şöyle göstereyim. Yeni kazılmış ve küp parçaları var. Tekrar doldurulmuş bir yer. Şöyle yavaş yavaş buradan inelim. Şurası kazılmış. Yine öyle. Evet. Çok güzel, nefis yerler. Şuradan çıkalım dostlar. Hemen şöyle yavaşça tekrar şöyle kaya mezarımızı göstereyim. Evet dostlar. Bugünkü videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Başka bir serüvende, başka bir güzellikle karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.